Korkma, sönmez bu şabaklarda yüzen alsancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal, Sana olmaz döknen kanlarımız sonra helal, Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal ben ezelden biridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmış saç çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca kın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda Şu fışkıracak toprağı sıksan şu eda Canı cananı bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımda beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namehrem eli bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vec dilimin secde eder varsa taşım, her hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmirler Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.